Efendim, buyurun lütfen. Hazır mısınız arkadaşlar? Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan'la kıymetli heyetini ağırladık bugün. Hayırlı olsun ziyaretine ve istişareye vesile ettik. Kıymetli bir istişare imkanı bulduk. Memleketimizin netameli zor zamanları, siyasetin bir şuur, bir akıl, bir ahlak ve bir gelecek adına memleketin yarınları için vicdanı olan, sesi olan, sözü olan, nefesi olanların bir araya gelip zaman zaman memleketin istikbaliyle ilgili fikir alışverişinde bulunması lazımdı. Genel Başkan ve kıymetli heyeti nezaket gösterdiler, hayırlı olsuna geldiler. Vesilesiyle memleket meselelerini konuştuk. Konuşabildiğimiz kadarını konuştuk. Konuşamadıklarımızı da konuşma irademizi birbirimize emanet ettik. Memleket için alın teri dökeceğimiz, daha güçlü, daha zengin, daha bolluk içinde bir memleket için mücadele edeceğimiz günlerin ön istişarelerini yaptık. İnşallah memleketimiz güzel yarınlarda siyasetin itibarlı olduğu, siyasetçilerin güven duyulduğu, memleketin bolluk bereket bulduğu günlerde inşallah sesimizi, sözümüzü kendine umut olarak bulsun. Temennilerimizle bugün huzurunuza çıktık. Teşekkür ediyorum nazik ziyaretlerine, heyetine, Türk milletinin önünde. Buyurun efendim.
Ben de öncelikle Sayın Genel Başkan'a ve bizleri ağırlayan kıymetli heyetine en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bizimle birlikte ziyarete iştirak eden değerli arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm Anahtar Parti camiasını hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli basın mensuplarımıza ilgilerinden dolayı, teşriflerinden dolayı teşekkürler ediyorum. Bugün kendilerine bir hayırlı olsun ziyaretini, bir nezaket ziyaretini gerçekleştirdik. Türkiye siyasetinde yeni bir soluk, yeni bir hareket getirmek adına, millete hizmet adına zor, meşakkatli bir yola çıktılar. Millet için, ülke için taşın altına ellerini koydular. Bundan dolayı da kendilerini tebrik etmek, hayırlı olsun demek vazifemizi yerine getirdik. Son derece sıcak ve samimi bir ortamda e, görüşme gerçekleşti. Kendilerinin de ifade ettiği gibi Türkiye siyasetinin önemli gündem maddeleri hakkında bir fikir alışverişinde bulunuldu. Tespitler yapıldı ve mevcut durumdaki ülkemizi, milletimizi ilgilendiren başta ekonomik sorunlar, ahlaki sorunlar, sosyal sorunlar olmak üzere sorunlar ele alındı ve bunların çözümü için de neler yapılabilir, hangi adımlar atılabilir, bunlarla ilgili kıymetli bir müzakere yapıldı. Ben hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bizim açımızdan son derece olumlu, faydalı bir ziyaret oldu.
Ve tabii ki Sayın Genel Başkan'a, bizleri ağırlayan kıymetli heyetine de bir kez daha teşekkürler ediyorum. Basın mensuplarımıza da teşrifleri ve ilgileri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Sorularınız varsa buyurun efendim.
Buyurun.
E, merhaba Pan Haber, Orhan Kemal Erkılıç. Benim Yavuz Bey'e bir sorum olacaktı. Yavuz Bey, e, gazeteci Fatih Altaylı ziyaretiniz sonrası e, söylediğiniz, iddia ettiğiniz bazı e, görüşler gündem oldu. E, hem Meral Akşener'le hem de Sinan Oğan'la ilgili e, sözleriniz ve ittifak konusundaki düşüncelerinizle ilgili belki bir şeyler söylemek istersiniz.
Efendim şöyle iyi, iyi vesile oldu. Şimdi biz ziyarete gittik. Ee, ziyaret vesilesiyle hasbihal ettik. Bir açıklama e, yapıldı peşinden Fatih Bey oradan sohbetten çıkarabildiklerini e, yazabildi, yazdı. Onları okudular falan. Şimdi onu ben yeni dinledim. Şunun bilinmesini isterim. Ben dostlarımla ilgili değil, düşmanlarımla ilgili bile böyle nezaketsiz cümleler hiç kurmam. Hiç kurmam. Yani böyle para, efendim akçeli işler falan bunları böyle bu isimler, bu isimlerle anarak böyle şeyler hiç yapmam. Dostlarımla değil, düşmanlarımla ilgili yapmam. Bir nezaket terbiye hattında siyaset konuşuyorum. Dolayısıyla bununla ilgili bir düzeltme olacak. İttifaklar da dahil bir hasbihaldir. Bugün Sayın Genel Başkan'la yukarıda da benzer çerçevede istişare ettik. İstişarelerimiz içerisinde hiç kimsenin şahsını haleldar edecek, şahsının rencide olacağı yahut töhmet altında bırakacağı hiçbir söz etmeyiz, hiçbir kem söz etmeyiz biz. Ne Sinan Oğan'la ilgili ne Meral Hanım'la ilgili böyle para içinde bir kuruşun imasının dahi yapıldığı bir tane sözümüz geçmemiştir, geçmez. Hiç kimseyle ilgili geçmez bizim. Ben böyle münasebetsiz laflar etmem. Birincisi bu. İkincisi bu ittifaklar falan, bu işler bizim Türkiye'deki siyasi sıkışmışlıkta çok konuşulur. Kamuoyu bunları çok konuşmak ister, yakıştırmak ister. Efendim itirazlar kuvvetli olsun diye elli artı birin de mecbur ettiği şeylerdir bunlar. Ama Türkiye bu sıkışmışlıkta ilkeli beraberlikler falan diye konuşarak başladığınız şeyde elli artı bir yüzünden ilkesizliğe mahkum olur. Dolayısıyla biz bu işleri konuşmayız. Köprülerin altından çok sular akacaktır daha. Buralardan daha önemli işlerimiz vardır. Onları konuşurken bazı ittifaklar sinerji doğurabilir, bazıları doğurmaz diye ittifakları kendi içinde analiz edip ittifakların sinerji doğurmasının hangi şartlarda mümkün olduğunu analiz ettiğimiz bazı sözleri de sanki ittifak yapacakmışız gibi ona alamet sayıp yazmak da aslında mecrandan çıkarmış, yazılanların hepsini, yazılanların ve söylenenlerin hepsini mecrandan çıkmış sözler gibi algıladım. Benim heyetimle beraber gittim, beş kişi gittim. Hiçbir tanesini bu tonlamada söylemedim, söylemem, herkes bilir. Yani beni herkes bilir. Ben böyle sözleri önünü arkasını böyle münasebetsizlikle, nezaketsizlikle buluşturarak biri değilim, asla değilimdir, yapmam. Dolayısıyla düzeltme gönderdik. Düzeltecekler arkadaşlar. Düzeltme olduktan sonra eğer biz bunu makul, hakka, hukuka ihtimam gösterir bir açıklama gibi bulursak bir şey yapmayacağız. Yoksa biz kendimiz de bu anlamda bir açıklama yapacağız. Kamuoyunun bilgisi olsun. Teşekkür ederim. Soru kıymetli. Çünkü böyle zaman da söylediklerinizle değil de söylemediklerinizle töhmet altında kalıyorsunuz ve maalesef şöyle oluyor.
Bu berbat iklim şöyle düzeltilemiyor. Paylaşan hesaplar çok takipçili hesaplar oluyor. O söylüyor, siz düzeltmek için sonra canınız çıkıyor yani. Çünkü bir yayıldıktan sonra bir daha düzeltemiyorsunuz, üstüne kalıyor. Böyle bir sürü münasebetsizlikle ben karşı karşıya kaldım. Umarım Fatih Bey murad ettiğimiz şeylerin, konuştuklarımızın böyle anlaşılmasına sebep olacak bu yanlışlığı umarım düzeltir. Düzeltmesi için biz ona bir metin gönderdik. Bizim açımızdan bir mahsur yok. Bizi herkes bilir. Biz kimseye hürmetsizlik, nezaketsizlik, terbiyesizlik yapmayız. Asla. Böyle konuşmayız. Ben hiç konuşmam, herkes bilir. Hı, teşekkür ederim.
Efendim ben sorabilir miyim?
Buyurun efendim.
Ee, İstiklal Gazetesi Sümer Taşkıran. Ee, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz aylarda bir toplantıda söylediği sözler gündeme geldi malum. Ee, Sayın Bahçeli, e, Cumhurbaşkanlığı'nın iki yardımcısı olsun, biri Kürt, diğeri Alevi olsun sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye kökten değiştirilmek mi isteniliyor? Sorum aslında her iki genel başkana.
Olur. Genel Başkan buyurun.
Tabii bunun ayrıştırıcı bir söylem olduğunu, mezhepçi ve ırkçı bir söylem olarak anlaşılacağını ifade etmiştik. Burada da bunu tekrar etmek istiyorum. Burada bir Kürt, bir Alevi yardımcı olsun dendiği zaman birinci husus, o zaman Cumhurbaşkanı da Türk olacak. Bunun arkasından gelecek olan budur. Ama bu bir ayrımcılıktır. Biz tek millet olmakla övünen ve tek millet olması gereken bir milletiz. Burada kimseyi mezhebiyle, ırkıyla değerlendirmemiz doğru değildir. Vatan sevgisi, millet sevgisi, ehliyet, liyakat, bunlara bakılması gereklidir. Birinci boyutu işin bu. Bununla beraber ikinci boyutu, şu anda bir Cumhurbaşkanı yardımcımız, Bingöllü, Zaza bir e, vatandaşımız. E, Kürt olabilir, efendim Ermeni olabilir, Süryani olabilir, Alevi olabilir. Bunda zaten kanunen, hukuken herhangi bir engel yok. Sayın Cumhurbaşkanı istiyorsa bu sistem içerisinde de bunu yapabilir. E, bunu da ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu açıklamaların talihsiz açıklamalar olduğunu e, düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde yaşayan vatandaşlarımızı mezhep ve ırk temelli olarak etiketlemek, ayrıştırmak kimseye bir fayda getirmez. Türkiye'de bir Kürt vatandaş Cumhurbaşkanı da oldu. Bir Alevi vatandaşımız geçtiğimiz seçimde Cumhurbaşkanı adayı oldu, ikinci tura kaldı. Kazansaydı Cumhurbaşkanı olacaktı. Ee, ve yine bir Alevi vatandaşımız Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı da yaptı. Bunu e, ifade etmek istiyorum. Bunların kimseye bir faydası yok ve talihsiz bir beyan olarak değerlendiriyorum.
Sayın Devlet Bahçeli sözünün mecrandan çıktığını fark etti. Düzeltirken söyledikleri sözler Sayın Genel Başkan dediği sözlerdir.
Yani biz hepimiz Türk milletiyiz diye düzelttiler. Mecrandan çıktı, Lübnanlaşma falan kastını fitne görüyorum falan dedi. Güzel. Yani siyasetin itirazlarının tekrar düzeltmeye sebep olması kıymetli bir şeydir. Bu memlekette Cumhurbaşkanı yardımcısı Alevi de olabilir, Kürt de olabilir demek lüzumsuz beyandır. Cumhurbaşkanı da olur, Kürt de olur, Cumhurbaşkanı Alevi de olur. Herkes Cumhurbaşkanı bu topraklara kalbiyle bağlı, ay yıldızlı al bayrağı kalbiyle bağlı, vatan benim diyen, devlet benim diyen, ben bu büyük milletin evladıyım diyen herkes her şey olur efendim. Bu memlekette böyle ekalliyet sayarak memleket yönetmeye kalkmak memleketi mahveder. Bu işlere böyle cümleler kurmak, böyle laflar ederek memleket yönetmeye kalkmak Türkiye'nin enerjileri, fay hatlarına, toplumsal fay hatlarına enerji yüklemeye sebep olur, kırılır be efendim. Türkiye'de ortaklaşma alanlarını vatan ortak lafıyla birleştirmek tehlikelidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti seksen beş milyon her rengiyle kocaman bir millettir. Ekalliyet sayılmaz efendim. Ortak tapu denmez efendim. Tek tapudur. seksen beş milyona aittir. Türk milletine aittir. Bölünmez, parçalanmaz, devredilmez. Başkalarına ortaklaştırarak hissedar edilmez. Tek tapudur ve Türk milletine aittir. Dolayısıyla bu siyasetçilerin mesuliyetli konuşması gereken zamanlardır. Cumhurbaşkanı, Sayın Genel Başkan'ın dediği gibi Kürt Cumhurbaşkanı olmuştur. Hiç kimsenin aklına bu Cumhurbaşkanı'nın Kürt olduğu gelmemiştir. Bu siyasetçilerin lüzumsuz beyanlarından oluyor bu işler. Vatandaş demeyi biraz öğrenecekler. Bu siyasetçiler ağızlarına geleni akıllarına geldiği gibi konuştukları için memleketin huzuru kaçıyor. Bizim Cumhurbaşkanımızın Kürt olduğunu kimse aklına getirmez. Kimse Cumhurbaşkanlığı bu Kürt müydü, Türkmen miydi, Alevi miydi, Sünni miydi demez. Siyasetçiler konuştuğu için milletin aklına böyle şeyler münasebetsiz bir şekilde düşürülür. Efendim, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığından sonra Cumhurbaşkanlığını kazanabilme ihtimali vardı. Efendim, o süreç içerisinde ben masadan itiraz edip kalkan biri olarak söylüyorum bunu. Benim mesela itirazımı ahlaksızlık yapıp Kemal Bey'in adaylığının Alevi olduğu için itirazıma dayandırarak benim itirazımı, siyasette sonuç almaya yönelik itirazımı onun meşrebi, mizacı falan üzerinden buraya getirdiler. Mezhebi üzerinden bir yere getirdiler. Ben o zaman çok sert mukabele ettim. Dedim ki ben Kemal Bey'in adaylığına değil, adaylığının sürecinin yanlış yönetilmesine itiraz ediyorum. Kim diyorsa ki dedim Yavuz Ağıralioğlu Kemal Bey'e Alevi olduğu için itiraz ediyor, alçaktır, namussuzdur demek zorunda kaldım. Yani galiz laf etmek zorunda kaldım. Sebebi şu: bu memlekette herkes Sayın Genel Başkan dediği gibi her şey olabilir. Kimsenin aklına da bunun mezhebi, bunun meşrebi, bunun ekalliyeti gelmez efendim. Ama siz derseniz ki Cumhurbaşkanı yardımcısı Alevi olsun, Kürt olsun, o zaman gelir. O zaman bu memlekette nifak ekmek demektir, memleketi bölmek demektir. Siyaset aslında susabilse, bu memlekette siyaset neyi konuşacağını değil, neyi konuşmayacağını bilebilse memleket abad olacak. Bugün siyasetin sorun diye gördüğü her şey siyasetçilerin neyi, kiminle, nasıl konuşacağını bilmemesinden kaynaklanıyor. Muhatabını seçemiyorsun, mevzunu seçemiyorsun, kurgunu seçemiyorsun. Sonra memleket berbat oluyor. Berbat ettiği memleketi çözmek için yeniden bir sürü münasebetsiz laf etmek zorunda kalıyorsun. Devlet Bey söylediği sözün mecrandan çıktığını fark etmiş olacak ki.
Dedi ki efendim biz zaten hepimiz Türk milletiyiz yani onu kastediyorum, yoksa burası Lübnan olmaz falan diye mecrandan çıkmış lafı gördü. Genel Başkan'ın itirazı çok kıymetli. Ben de aynı hassasiyet ve koordinatta duruyorum. Bu memlekette herkes her şey olur efendim. Alevi'den Cumhurbaşkanı da olur. Efendim Kürt'ten de olur, Zaza'dan da olur, Gürcü'den de olur. Hepsinden olur efendim. Biz Türk milletiyiz. Her rengimizle kocaman bir aileyiz efendim. Dolayısıyla siyasetçiler mesuliyetli davranmaları lazımdır. Böyle netameli zamanlarda böyle işler konuşulmaz. Bu sadece bu laflar değil, Osmanlı millet sistemi diye denilen laflar da bununla ilintilidir. Efendim ulus devletler falan diye bir laf ediliyor bu ara. Efendim İsrail için en büyük tehlike ulus devletlerdir falan diyor. Suriye'yi kastetmediklerine göre bizi kastediyorlar bunlar. Bizi kastettiklerine göre de bizim üniter yapımızı bozmaya kastediyorlar. Bu laflarla o laflar birbirinin sırtına bindiği için millet yoğurda, suya, buza üfürüyor yani. Devlet Bey'in dediklerine üfürmemizin sebebi de o. Devlet Bey'in dediğinden değil. Arkasında Amerikan dışişlerinin, arkasında Amerikan büyükelçilerinin dedikleriyle birleşince biz ihtiyatlı olmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz. Diyoruz ki aman ha, bak aman ha, üniter yapımız haleldar olursa İsrail için bir şey diyorlar bunlar. Biz bu ara Sayın Genel Başkan da ben heyetine de açıklamalarında bakıyorum. Herkes açıklamayı hükümetten değil, İsrail'den, Amerika'dan, İngiltere'den süzmeye başladık. Biz bizimkilerin dediğinden bir şey anlamıyoruz. Biz bizim hükümetin dediklerinden bir şey çıkaramıyoruz. Bu bölgede hesabı olanların dediklerinden iz sürmeye başladık. Düşman oku takip ediyoruz. Düşman oku takip ediyoruz. O takip ettiğimiz oklar üniter yapımıza geliyor. Millet bütünlüğümüze geliyor. Efendim Türkiye'deki millet beraberliğimize geliyor. Türkiye'nin ulus devlet yapısının efendim kuvvetini hasarlamaya geliyor falan. Dolayısıyla biz buralardaki itirazlarımızı hemen kayda düşürüyoruz ki siyaset toparlasın. Sayın Genel Başkan dediği de o, benim dediğim de odur yani. O yüzden bu hat, bu koordinatlarda duracağız. Efendim bu memlekette böyle ırkçılık hiçbir zaman milletimizin hissesine düşmemiştir. Bizim Mehmet Akif'in Arnavut olduğunu kim gönlüne düşürmüştür? Biz onun yerine Arnavut olalım, o bizim yerimize Türktür. Kavim olarak memlekette Türk dediğimiz bir kavmin adı değildir. Bu millet beraberliğinin adıdır. Zenci Musa bizim yerimize Türktür, biz onun yerine Arap'ız. Ne konuşuyorlar bunlar yani? Kimin aklına gelmiştir böyle laflar? Hiç kimsenin hissesine böyle bir şey düşmemiştir. Kuşçubaşı Eşref de ortadadır. İttihat ve Terakki'nin kadroları ortadadır. Kurtuluş Savaşı'nın kurmay kadrosunun kadroları ortadadır. Herkes ortadadır. Bu koca memleket, bu Türk milleti diye tarif ettiğiniz memlekette ekalliyet sayılmamıştır. Koca bir millete Türk milleti denmiştir. Hiç kimsenin varlığına, ırkına, kavmine, aidiyetine haleldar olacağı nezaketsizlikle hiç kimseye mukabele edilmemiştir. Dolayısıyla siyaset sorumlu davranacak efendim. Tamam. Var mı başka sorunuz?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Sağ olun.
Genel Başkanım sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Hadi.
Oradan mı geçiyoruz?